Uşak Ticaret Borsası, Banaz'ın Büyükoturak Köyü'nde üreticilere safran soğanı dağıtımı gerçekleştirdi.
İnsan sağlığına faydaları saymakla bitmeyen safran soğanı bugün Uşak Ticaret Borsası öncülüğünde Banaz ilçesinin Büyükoturak köyündeki çiftçilerle buluştu.
Şu anda Büyükoturak Köyü'nde 10 tane üreticimize 25'er kilogramdan 250 kilogram safran dağıtacağız.
Antioksidan özelliği sayesinde sindirim sisteminin düzenlenmesine yardımcı olan safran soğanı içerisinde bulunan potasyumla birlikte kan seviyesinin normal düzeylerde bulunmasına yardımcı oluyor. Tıpkı bu nedenle insanların sağlığı açısından da önemli bir proje olmakta.
Ticaret borsamız bu proje kapsamında sertifikalı safran soğanlarımızı yurt içinden temin ettiler. Aşağı yukarı bugün 10 üreticimize soğan dağıtımı gerçekleştireceğiz. 2-3 yıl boyunca bu üreticilerimizin teknik desteklerini ve tarlalarındaki üretim işlerinin takiplerinde ben de yardımcı olacağım.
Safran soğanı dağıtımı ile ilgili görüşlerini öğrenmek için üreticilerimize mikrofonumuzu uzattık.
Merhabalar, safran soğanı dikimini ilk deneyimleyen çiftçilerden biri de sizsiniz. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Süreç sizin için nasıldı?
Üretim de güzel, üremesi de güzel. Toprak güzel olursa, yani bakım da güzel olursa gayet güzel, iyi verimler alıyoruz.
Merhabalar, safran soğanının buradaki ilk üreticisi olarak bu proje hakkında bize ne söylemek istersiniz?
Valla önü açık, çok güzel bir proje. Yani tüm gençlerimizi ve hevesli arkadaşlarımızı bu ürünlere destek çıkmaya ve ekmelerini tavsiye ediyorum.
Bitki ekiciliğinde Türkiye'de yerini alacak şekilde bir çalışmalarımız devam ediyor.
Banaz Kaymakamı Musa Aydemir, törene katılarak proje paydaşlarına teşekkürlerini iletti.
Büyükoturak köyümüze, muhtarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah başarıya ulaşacağına inanıyorum. Ve mutlaka bunda büyük emeği olan arkadaşlarım gibi en büyük teşekkürü gösterdiğiniz özgüvenden ötürü siz hemşerilerime ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Tebrik ediyorum.